Merhaba arkadaşlar, her raftan 2 tane ayakkabı alıyoruz. 6 tane sayımız var. Daha doğrusu 12 tane rakamımız var. Bu rakamlardan bir veri grubu oluşturuyoruz. Oluşturan veri grubunun modu 3, açıklığı 9. Hangisinden başlayalım? Açıklıktan başlayalım. Açıklık demek en büyük değerden en küçük değeri çıkar demektir. Elemanlarımız rakamlar olduğu için burada en küçük değerim mecburen 0 olacak. En büyük değerim 9 olacak. Ki açıklığı 9 olsun. Yani 0 ile 9 kesin. O zaman biz ikinci raftan kesinlikle 39 ve 40'ı alıyoruz. Çünkü 9 burada, 0 burada. Bunu bulduk. İlk raftan 2 tane ayakkabı alıyoruz. Kesin olan şu. Alacağımız ayakkabılarda 2 tane 3 rakamı gelecek. Son raftan 2 tane ayakkabı alacağız. 2 tane 4 rakamı kesinlikle gelecek. En az 2 tane burada. Burada modun 3 olduğunu biliyorum. Şu an baktığımda 1, 2, 3 tane 3'üm var. 3 tane 4'üm var. Mod 3 değil. Modun 3 olabilmesi için kesinlikle diyorum 43 numaralı ayakkabıyı almalıyız. Peki 44'ü mü alacağız, 42'yi mi alacağız? Eğer 44'ü alırsak 4 tane 4 rakamı, 4 tane de 3 rakamı olur. O zaman modumuz 3 olmaz. Demek ki 44'ü almıyorum. Kesinlikle 42'yi alıyorum. Şu an kesin olanlar 42, 43, 40, 39. Yani 39 ile 42 kesin. Ama 36 için kesin bir şey diyemeyiz. 2 tane 3 rakamımız var ama 36, 37 mi? Ya da 36, 38 mi? Ya da 38, 37 mi kesin bilmiyorum. Bu yüzden bu kesin değil. Cevabımız D seçeneği olur. İyi çalışmalar.